Basına ve kamuoyuna.
Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Zeliha Aksaz Şahbaz yaptığı açıklamada, dünyanın birçok ülkesinde milyonlarca engelli toplumdan dışlanmış, en temel hizmetlere ve haklara ulaşamaz haldedir. Engelliler her türlü yokluk ve yoksulluğun içine sürüklenmekte, aileleri çaresiz, çözümsüz bırakılmaktadır. Uluslararası sözleşmeler ve yasaların uygulaması gecikmekte, verilen haklara ulaşımın önü açılamamaktadır. Ülkemizde nüfusun %12,29'u yani 8,5 milyon kişi engellidir. Yasalar uygulanarak engelli vatandaşlarımızın hak kayıpları engellenmeli ve anayasamızdaki eşit yaşam koşulları sağlanmalıdır dedi.
Engellilerin topluma kazandırılması ve insan haklarının tam ve eşit ölçüde sağlanması amacıyla tüm ülkeler tarafından tanınması istenmiştir. Dünyanın birçok ülkesinde milyonlarca engelli toplumdan dışlanmış, en temel hizmetlere ve haklara ulaşamaz haldedir. Engelliler her türlü yokluk ve yoksunluk içine sürüklenmekte, aileleri çözümsüz, çaresiz bırakılmaktadır. Uluslararası sözleşmeler ve yasaların uygulanması gecikmekte, verilen haklara ulaşımın önü açılamamaktadır. Ülkemizde nüfusun %12,29'u yani 8,5 milyon kişi engellidir. Yasalar uygulanarak engelli vatandaşlarımızın hak kayıpları engellenmeli ve anayasamızdaki eşit yaşam koşulları sağlanmalıdır. Yollar, kaldırımlar, toplu ulaşım araçları, meydanlar, köprüler ve en önemlisi sağlıktan adalete, kamu hizmet binaları, kamuya açık binalar engellilerin kullanımına uygun hale getirilmelidir. Herkese eşit, parasız, ulaşılabilir sağlık hizmeti sunumu ve engellilere pozitif ayrımcılık uygulanmalıdır. Sağlıkta hak kayıplarının önüne geçilmelidir. Eğitim sistemindeki değişikliklerin engelli çocuklara etkileri dikkate alınmalıdır. Engellilere çok yönlü özel eğitim sağlanmalı, engellilerin eğitimine gereken önem verilmelidir. Gerekli beden eğitimi, engellilere gerekli eğitimi bedelsiz sağlamak devletin öncelikli görevi olmalı. Engellilerin yeterli eğitim alabilmeleri için gerekli koşullar devletçe geliştirilmeli ve desteklenmelidir. Konularında özel eğitilmiş uzman ve personelin istihdamına özen gösterilmeli, rehberlik ve araştırma merkezi hizmetleriyle engellilerin eğitimi desteklenip etkinleştirilmesi sağlanmalıdır. İstihdam alanındaki yasaların gerekleri yerine getirilmeli, yasalarla belirlenmiş kontenjanlara engelliler istihdam edilmelidir.
Engellilerin haklarını kullanmasında yerel yönetimlere büyük yükümlülükler düşmektedir. Engelliler sorunlarını belediye meclislerinde dile getirmeli, çözüm için birlikte çalışmalı ve hayata doğrudan müdahale edebilmelidir. Devlet tarafından çalışamayacak durumda olan engellilerimize kimseye boyun eğmeyeceği, minnet etmeyeceği kadar gelir, sadaka değil, ömür boyu bir hak olarak verilmelidir. Özetle, engelli vatandaşlarımız için insanca ve onurlu bir yaşam koşulları oluşturulmalıdır.